Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili Y K S iki bin yirmi üç tayfam. Y K S iki bin yirmi üç akıllı tercih videolarımızın ilkiyle karşınızdayız. T Y T iki bin yirmi üç bitti ve sınav nasıldı diye öğrencilerimize sorduk. Birazdan sizlere çok önemli bilgiler aktaracağım. Asıl sınav analiz videolarımız aslında yarınki A Y T sınavından sonra detaylı bir şekilde sizlerle olacak. Ama öğrencilerimiz T Y T'den sonra hemen bizi soru yağmuruna tutmaya başladılar. Şimdi sizlere ilk analizlerimizi paylaşacağım. Üniversitelerin taban puanları nasıl değişecek bunlardan bahsedeceğim. Bir de sürpriz yapacak bu senenin sürpriz öğrencileri kim olacak? Hangi dersler olacak? Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Hemen sorduk sıcağı sıcağına. Dedik ki sınav nasıldı? Bu bizim için çok önemli bir veri bakın. Çok önemli bir veri. Niye? Çok kolay diyenler yüzde on dokuz, kolay diyenler yüzde dokuz ve orta diyenler yüzde kırk sekiz. Yaklaşık yüzde yirmi üçü sınavın zor olduğunu düşünüyor. Zor ya da çok zor olduğunu düşünüyor. Bu bizim için önemli dedik. Çünkü aynı soruyu biz geçen yıl sınavdan hemen sonra sorduk. T Y T iki bin yirmi ikiden sonra sorduk ve dikkat edin buraya, yüzde yirmi altısı zor demişti öğrencilerimizin ve çok kolay diyenler yüzde otuz sekizdi. Bu sene çok kolay diyenler yüzde on dokuz, yarı yarıya düştü. Geçen yıl sınavın çok kolay geçeceğini zaten tahmin ediyorduk. Çünkü YÖK'ün yeni bir sistemi vardı. Yeni bir sistem deniyordu. Barajlar kaldırılmıştı. Üniversitelerin dolmasını istiyordu. Bu seneki sınavın geçen senekine biraz yakın ve belki de biraz ondan zor olacağını tahmin ediyorduk açıkçası. Ki öyle de oldu zaten bakın. yüzde otuz sekizden çok kolay diyenler yüzde on dokuza düştü. Kolay diyenler, kolay diyenler yüzde dokuzdan yüzde altıdan yüzde dokuza çıktı ve orta diyenler yüzde on dokuzdan yüzde kırk sekize yükseldi. Yani biz burada neyi anlıyoruz? Geçen seneye göre çok kolay diyenlerin yüzde üçü kolaya kaymış. Bunun yanında birazı ortaya kaymış, yüzde on dokuz kadarı ortaya kaymış ve bunun yanında çok zor ve zor diyenlerin de yaklaşık yüzde üçü yine ortaya doğru kaymış. Yani ne olmuş sevgili öğrencim? Çok kolay ve kolaydan ortaya doğru birazcık kayma var. Bu da bize neyi gösteriyor? Sınavda çok kolay ve kolay soruların sayısının geçen yıla göre biraz daha az olduğunu gösteriyor. Peki ilk bize bu izlenim neyi gösterir? Hocam şuna direkt baktığınızda neyi görürsünüz? Biz iki bin yirmi ikide şuna direkt baktığımızda demiştik ki bu sene taban puanlar fırlar ki öyle de oldu zaten. Şuna baktığımızda ise şunu söyleyebiliriz. Bu sene taban puanlar fırlamaz ama taban puanların değişimini etkileyen başka etkenler de var. Bunu in-, önümüzdeki videolarda size anlatacağım. Öyle bir videolar paylaşacağım ki sizlerle tercih profesörü olacaksınız. Kendi tercihinizi kendiniz rahatlıkla yapabilecek seviyeye geleceksiniz. Şu, bu sonuçlar bize taban puanların yükselmeyeceğini söylüyor.
Peki hocam düşeceğini söylüyor mu? Evet, bir kısım düşme olabilir ama her yerde de değil tabii. Neden? Çünkü oynamalar, dikkat ederseniz bakın oynamalar çok kolay kolaydan ortaya doğru geçiyor. Birazdan daha detaylı anlatacağım. Yani ortadan zora ve çok zora doğru bir geçiş söz konusu değil. Çok fazla bir geçiş yok. Hatta buradan aşağılara doğru birazcık kayma olabilir diyebiliriz. Bu da bize yığılmaların nerede olduğunu gösteriyor. Nerede olacağını gösteriyor. Yığılma nerede olursa orada puanlar Kurtlar Vadisi olur. Çok oynar. Yığılmanın olduğu yerde puanlar çok sürpriz yapar. Bu da size akıllı tercih yapmanız gerekliliğini ortaya çıkarır. Bunun yanında bir şey daha var. T Y T iki bin yirmi üçte seni en çok hangi ders zorladı? Bu neden önemli sevgili öğrencim? Bu neden önemli biliyor musunuz? Bu, bu senenin yıldızlarını belirliyor bu. Bu görmüş olduğunuz karşınızdaki anket bu senenin yıldızlarını belirliyor. Çünkü geçen yıl aynısını sorduğumuzda Türkçe diyenler yüzde elli iki, matematik diyenler yüzde kırk idi. Bu sene dikkat edin, matematik diyenler yüzde yirmi sekize düştü. Türkçe diyenler yüzde elli yediye yükseldi. Sosyal bilimler diyenler yüzde sekize yükseldi. Fen bilimleri diyenler yüzde yediye yükseldi. Yani biz de şunu anlıyoruz buradan. Bu sene Türkçe ve sosyal bilimler, daha doğrusu şöyle diyelim. sekizinci sınıfların girmiş olduğu L G S sınavını biliyorsunuz, duymuşsunuz en azından. Hatta orada şöyle bir istatistik de duymuşsunuzdur. Matematikteki kelime sayısı Türkçedeki kelime sayısından fazlaymış. Yani matematik aslında açtığınızda matematik değil, rakam yok ortada. Matematik sorusu olup olmadığını anlamıyorsunuz. Hep kelime var. Türkçe paragraf sorusu gibi. Din kültürü öyle, sosyal öyle. Bu senenin de bize gösterdiği şey şu: kitap okuyan, okuduğunu anlayan öğrencilerin bir tık önde. Bu senenin sürprizleri Türkçe, okuduğunu anlama, aşırı kitap okuma ve lep demeden Çorum'u, nohut tarlasını anlayan öğrencilerin bu sene sürpriz yapacak. Bu sene beklediğinden yüksek puan alma potansiyeline sahip öğrencilerimiz Türkçeyi çok iyi yapanlar, sosyali çok iyi yapanlar. Çünkü Türkçe'de, sosyalde, yani sözelde, matematiğin de biraz sözele yakın kısmında seçici sorular vardı. Biz şunu diyoruz: Türkçeyi iyi yaptıysa bu sene öğrencim sosyali de iyi yapar. Matematiğin o sözele kayan sorularını da okuduğunu anlama ve bunun yanında muhakeme yeteneğini ölçen sorularda da daha iyi yapar diyoruz. Dikkat edin, matematik bizim aslında sürpriz olmayan bir şekilde her sene çok yükseklerde çıkan bir dersimiz. Bu sene matematik gördüğünüz gibi yüzde yirmi sekizlere kadar düşmüş. Bu senenin sürprizini kim yapacak? Türkçeyi iyi yapanlar ve Türkçe'ye bağlı, biraz Türkçe becerisi gerektiren, okuduğun anlamı muhakeme ve analiz becerisi gerektiren sorularda öğrencilerim önde olacaklar. Bu da bize şunu getiriyor. Standart sapma diye bir şey var. Türkçedeki tüm soruların puan getirisi aynı değil. Herkesin yapamadığı, düştüğü çanak soruları yapan öğrencim daha yüksek puan alacak. Herkes aynı neti yapsa dahi sınavdan alınan net, e, puanlar farklı olacak sevgili öğrencim. Bu da zor soruyu yapan öğrenciye pozitif bir ayrımcılık getirecek.
Gelelim şimdi bu kadar analizden sonra hocam ne olacak bu sene? Şimdi iyi güzel anlattınız da bize sadede gelelim, bu sene ne olur? Şimdi dedik ki geçen seneye göre yani orta derece bir sınav diyebiliriz. Çünkü orta derece diyenler yüzde elli neredeyse. Geçen sene bu yüzde yirmi dokuzdu. Geçen sene sınav kolaya kayıyordu. Yani ortanın biraz kolaya, kolay tarafına doğruydu. Bu sene biraz ortaya daha yakın sınav. Bu da bize şunu gösteriyor. Yukarılarda çok fazla oynama olmaz ama aşağılarda fazla oynama olur. Şimdi Y K S'de bizim yerleştirme Y E P denilen bir puanımız var. Sadece T Y T'ye giren öğrencilerim iki yıllık tercih edeceği için T Y T puanı, Ö S Y M'nin herkese verdiği yüz puan ve O B P lise puanınızın sıfır altı ile çarpımı, diyelim lise puanınız doksan ise sıfır altı ile çarpı elli dört puan daha ekleniyor ve sizin Y E P puanınız, yerleştirme puanınız hesaplanıyor. A Y T'ye girecek çok değerli öğrencilerim. T Y T'niz ne kadar iyi ise A Y T'niz de o kadar iyi olur. Yani A Y T puanınız, sayısal, sözel, eşit ağırlık puanınız yüksek olur. Çünkü bu puanları dört yıllık fakülte tercih edecek öğrencilerimin puanlarını hem T Y T hem A Y T ikisi birlikte belirliyor. Onlara da yine yüz puan, taban puan ve sıfır altı O B P ekleniyor ve ortaya şöyle bir taban puan, yerleştirme puanı skalası oluşuyor. Bizim söylemiş olduğumuz biraz önceki şeyler neydi? Üst taraflarda çok fazla oynama olmaz. Alt taraflarda, şu orta kısımlarda daha fazla oynama olur. Bu da bize neyi gösteriyor sevgili öğrencim? Şu iki yüz elli ile üç yüz elli civarında yığılmaları görebiliriz biz. Ki geçen sene de bu yığılmalar biraz daha aşağıdaydı. iki yüz elli üç yüz arasındaydı. Bu sene üç yüz üç yüz elliye doğru yığılmalar görebiliriz. Dolayısıyla geçen sene iki yüz elli ile üç yüz elli arasındaki puanlar daha fazla oynaklık gösterir ama mesela dört yüz yetmiş ile kapatan az oynaklık gösterir. dört yüz on ile kapatan az oynaklık gösterir. Peki hocam sadece şunlara bakarsak bu, e, taban puanlar düşer mi yükselir mi? Birazcık düşebilir diyebiliriz, bakın birazcık, ama başka etkenler de var. Onu söyleyeceğim, daha sonraki videolarda daha net bilgilendireceğim sizi. Dolayısıyla biz buradan şunu anlıyoruz. Geçen sene dikkat edin yüz bininci sıralama üç yüz elli puandı iki bin yirmi birde. iki bin yirmi ikide yüz bininci sıralama üç yüz yetmiş puan aldı. Bu sene yüz bininci sıralama üç yüz altmış beş puan alırsa ne olur o zaman? Biz de deriz ki o zaman puanlar, taban puanlar beş puan geriye çekilir demiştik. Şu analizi biz iki bin yirmi iki yılındaki Y K S'de yapmıştık. üç yüz elli alanlar üç yüz yetmiş alanlara eşit demiştik ve yirmi puan yükselecek. Yani üç yüz elli civarı kapatan bir üniversite yirmi puan yükselirse şaşırmayın demiştik ki dediğimiz de oldu. Bu sene de size bunun aynısını yapacağız ve diyeceğiz ki Geçen yıl yüz bin sıralama şu kadardı, bu sene bu kadar diyeceğiz ve daha detaylı. Mesela geçen yıl beş yüz bininci şu kadar puan almış, bu sene beş yüz bininci bu kadar puan almış gibi. O zaman ortaya kabak gibi üniversitelerin taban puanlarının ne kadar değişeceği ortaya çıkacak. Bu sene yığılmaların şu orta kısımda olacağını söyleyelim. Böyle bir ihtimalin göz önünde olduğunu söyleyelim. Daha detaylı sizi bilgilendireceğiz. Kendinize çok iyi bakın sevgili öğrencilerim. Şu ortalardaysanız bizi çok iyi ta- takip edin. Üstlerdeyseniz de çok iyi takip edin. Çünkü burada da birkaç puanlık oynamalar dahi kaderinizi belirliyor. Hele şu aşağılardaysanız siz daha iyi takip edin. Neden söyle biliyor musunuz? Geçen sene yüz doksan puanla bir öğrencim iki yüz otuz puanlık bir yere gitti. Yani kırk puan üstüne gitti öğrencim. kırk puan daha yukarı bir üniversiteye gitti. Niye? Akıllı tercih yaptı. Ama bazı öğrencim yüz doksan puanla yüz seksenlik bir yere gitti. Bir tık puanının aşağısına gitti. Bu sene de öyle olacak. Yine puanınızın bir tık üstüne gidebilirsiniz. Puanınızın tam karşılığına gidebilirsiniz. Kötü tercihle bir tık aşağısına da gidebilirsiniz. Bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Y K S tercih döneminde bizimle kalın. Hoşça kalın.